Evet arkadaşlar, size daha önce bahsettiğim bir mesele vardı. Tekrar anlatacağım. Helezon yapraklarına bakın. Ne kadar parmaklara yakın olduğunu göreceksiniz. Bu sapı ortaya topluyor ve ortaya topladığınız sapı boğaza, batöre yığarak vermiş oluyor. Ve tane de ortada yığılı gittiği için hem makine çok zorlanıyor hem de tane kaybına sebep oluyor. New Holland'ların eski yeni bütün makinelerinde böyle. Bakın şimdi 8060'tan daha örneği göstereceğim. Daha iyi anlaşılacak. Evet arkadaşlar, boğazın girişiyle helezon yaprağın bitiş kısmı aşağı yukarı 15-20 santim burada. Ne fark edebiliyor musunuz? Yakınlaştırayım. Yaprak burada, boğaz burada. Bu 8060'ta biraz sanki kesmişler gibi ama birçok makinede helezon yaprakları çok daha ortada. Şimdi eleklerden tane kaybının nasıl olduğunu göstermek istiyorum ama anlayabilir miyim? Şu anda bakıyorum. Eleklerin orta kısmı, ön orta kısmı diğerlerine göre daha parlak. Çünkü tane hep ortaya dökülüyor. Ve ortadan makine sererek gidiyor. Tane ağırlıklı olarak ortaya döküldüğü için elekler bunu yetiştiremiyor. Tabii ki yamaç meyilli yerlerde ortaya toplaması iyidir. Çünkü eleğin kenarından dökülmesi azalır. Ama onun da çaresini yapabilirsiniz. Oralara, köşelere, sarı eleğin bitiş noktasına kısa saçlar koyarak yapabilirsiniz. Ama elekteki tane kaybını kesemezsiniz ve sarı makinelerin çoğunun tane atmasının en önemli sebebi tabla helezonlarının boğazın ortasına kadar uzun bırakılmasıdır.
Tam boğazın başlangıç noktasından kesilmesi gerekir.